Yaşar Temel YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. on sekizinci haftayı sizler için yorumlayacağım. Artık biliyorsunuz üç dört günde bir e, maç olacağından dolayı e, sıkışık bir fikstür var. Antalya Kasımpaşa maçıyla başlamak istiyorum. E, bu maçta favorim Antalya. Ben Antalya'dan e, Freddy'yi, Bünyamin'i ve Mukairu'yu öğreniyorum, öneriyorum. E, Başakşehir Giresunspor maçında e, Başakşehir'den kaleci Muhammed ve Visca'yı öneriyorum. Adana Demir Galatasaray maçına ben bulaşmayacağım arkadaşlar. E, sürpriz kadrolara Vargas ve e, Galatasaray'dan forvet Muhammed'i önerebilirim. Altay Trabzonspor maçında e, Trabzonspor'dan Hugo, Bakasetas, Canini ve Cornelius'u öneriyorum. Hatay Konya maçında favorim Hatay. E, Hatay'dan e, Adekugbe defanstan, orta sahadan Senlu ve Diouf kadrolarda bulunabilir. Sivas Rize e, haftanın en güvendiği maçı, e, fa-, ağır favorisi Sivasspor olacak. E, özellikle defanstan Gutas, kaleci Ali Şaşal, e, Gradel ve Yatabare olacak arkadaşlar. Gaziantep Alanya maçında favorim Gaziantep. E, defanstan Kolkır, özellikle orta sahadan Maxim ve forvet Figueiredo'yu öneriyorum. Karagümrük Fenerbahçe maçına ben e, bulaşmayacağım arkadaşlar. Malatya Kayseri maçında Kayseri Spor'dan Thiam kadrolarda bulunabilir. Beşiktaş Göztepe maçında ise Beşiktaş'tan Rıdvan, Valentin, Batshuayi ve Larin'i kadrolarınızda değerlendirebilirsiniz. Ee, özetle ben kalecilerimden başlamak istiyorum. Kalecim benim Ali Şaşal olacak. Yedeği Muhammed. Kaptan ise arkadaşlar e, Yatabare, Batshuayi ve Cornelius. Bu üçünden biri benim kaptanım olacak. Herkese bol puanlı haftalar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.